Merhaba dostlar, Kimster TV'ye hoş geldiniz. Öncelikle video atmadığım bu uzun ara için sizlerden özür dilerim. Bugünkü videomuzun konusuysa tabii ki Warzone 2 ve Sezon 2'de oyuna gelecek olan büyük değişiklikler. Sezon 2 15 Şubat'ta çıkacak. Öncelikle bunu belirteyim. Dün akşam detaylı bir blog yayınlandı ve oyuna gelecek olan değişikliklerin detayları az çok belli oldu. Oyunumuz emin adımlarla Warzone 1 olma yolunda ilerliyor diyebiliriz. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve oyunda neler değişecekmiş detaylı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle sezon 2'de Warzone 1'de çok sevilen Resurgence modu ve buna özel bir harita geliyor, onu belirteyim. Aşina olmayanlar için bu mod 50 kişilik bir Battle Royale modu. Tabi haritası da buna göre daha küçük oluyor. Warzone 1'deki Rebirth Island gibi bir harita gelecek. Bu modun özelliği öldüğünüzde yaklaşık 20 saniye sonra yeniden oyuna dönmeniz. Tek şart ekibinizden en az bir kişinin hayatta olması. Bu da oldukça hızlı ve keyifli bir oyun deneyimi sunuyor. Merakla bekliyoruz bu modun dönüşünü ve yeni haritayı tabii ki. Şimdi genel değişikliklere bakacak olursak ilk olarak crash fixlerinden ve genel olarak oyunun stabilitesinin artacağından bahsedilmiş. Ben şahsen fazla crash yediğimi söyleyemem bu oyunda ama umarım stabiliteyi düzeltirler. Bu zaten her patch notunda yazılan bir durum. Somut gelişmeler görmek istiyoruz artık bu konuda. Umarım bir iyileştirme yapılır. İkinci olarak önemli bir konu oyun içi ses arkadaşlar. Oyun çıktığından beri en çok eleştirilen konulardan biri de bu oldu. Sesler çok kırık bildiğiniz gibi. Bu bölümde de bazı tekstürlerin yani doku yüzeylerinin istenenden farklı, yüksek veya az ses verdiğinden bahsedilmiş ve bunun düzeltileceği söylenmiş. Umarız bu konuda bazı iyileştirmeler yapılır. Özellikle ayak seslerini daha rahat duyabileceğimiz bir iyileştirme olur. Bekleyip göreceğiz. Devamında UI yani oyunun arayüzüyle ilgili iyileştirmeler geleceğini görüyoruz. Olması gereken değişikliklerden biri de bu bence. Neredeyse tüm menülerde iyileştirmeler olacağından bahsedilmiş. Ayrıca Play Again tuşunun düzeltileceği söylenmiş. Şu anda çalışmıyor kendisi. Bu da düzelirse güzel olur. Öldükten sonra menüde sürekli beklemek durumunda kalmadan hemen yeni bir oyun aratabileceğiz. Ve bu bölümde son olarak silah dengelemelerinden bahsedilmiş. Bu detaylar sezon 2 çıkmadan bir hafta önce yani 7 Şubat gibi daha da netleşecek. Detaylı patch notlarını o zaman göreceğiz. Şimdi gelelim bizi asıl ilgilendiren kısım ve değişikliklere yani Warzone 2 kısmına. Öncelikle Gulag tekrardan 1 vs 1 oluyor. İlk büyük değişikliğimiz bu. Sezon 2'de mevcut 2 vs 2 Gulag'ın güncellenmiş bir hali kullanılacakmış. Daha sonraki sezonlarda yepyeni bir Gulag geleceğinden bahsediliyor. Silah olarak Assault Rifle, SMG'ler ve LMG'ler ekleniyor. Pompalılar tamamen kaldırılırken pistoller de ikinci silah olarak kullanılabilecekmiş. Ayrıca yerlerde paralar spawnlanacakmış. Bunun amacı da Gulag'da pusup yatmaktansa agresif yani hareketli oynamanın ödüllendirilmek istenmesi. Ayrıca Gulag'ı kazandığımızda da ekstra bir para ödülü alacakmışız. Ben 2 vs 2 Gulag'ı fena bulmamıştım açıkçası ama bu yapılan değişiklikler oyuna çok daha hızlı bir şekilde geri dönmemizi sağlayacak gibi duruyor. O açıdan beğendim.
Bu değişikliklerin oyuna nasıl yansıyacağını bekleyip göreceğiz. Sonraki başlığımız cash ekonomi, yani para dengesi. Büyük ölçüde değişecek gibi duruyor kendisi. Kontratlardan kazandığımız para bir miktar azalacak öncelikle. Fakat yerden bulacağımız para miktarı en az 800 dolar, market kasalarından bulacağımız tekli para miktarı ise en az 500 dolar olacak şekilde güncellenecek. Şu an bulabildiğimiz en düşük para miktarı ikisi için de 100 dolar bildiğiniz gibi. Ayrıca basic ve kırmızı silah kutularından, yani legendary kutulardan artık para çıkmayacak. Stronghold'daki beyaz kutulardan, market kasalarından ve yerden bulmaya devam edeceğiz paralarımızı. Loot ve inventory kısmına geldiğimizde yine büyük bir değişiklikle karşılaşıyoruz. Backpack ve menu loot'u sistemi kalkıyor arkadaşlar. Warzone 1'deki floating, yani havada duran loot'lara geri dönüyoruz. Bir oyuncuyu öldürdüğümüzde artık tıpkı kutu açarken silahların vesaire dağılması gibi lootlar da etrafa saçılacak. Ayrıca oyundaki medium ve large backpack'ler de tamamen kaldırılıyor. Herkesin çantası aynı olacak. Bunun amacı da large backpack'leri bulup kill streak'leri, medikal malzemeleri vesaire yüklü miktarda stoklayıp oyunun akışının bozulmasının önüne geçmekmiş, öyle diyorlar. Açıkçası bu değişiklikten çok emin değilim genel olarak. Warzone 2'de sevdiğim yeniliklerden biri de backpack sistemiydi. Hatta keşke yerden lootlama sistemi tamamen bitse de backpack sistemine dönülseydi. Şimdi daha fazla karışıklık olacak gibi geldi bana loot yaparken. Çünkü oyuncunun üzerindeki her şey etrafa dağılacak ve yerden bir şeyler toplamak zaten yeterince zor. Bakalım nasıl bir etkisi olacak, bunu da göreceğiz. Gelelim loadout kısmına. Buradaki en önemli detay bence custom perk package'ların gelmesi olacak. Şükürler olsun ki artık istediğimiz perkleri seçip güzel bir perk paketi yapabileceğiz kendimize göre. Buna çok sevindim. Fakat bazı perklerin de oyundan kaldırılacağından bahsedilmiş satır arasında. Bakalım hangi perklere veda ettik, onu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Birincil silahlarımızı buy station'lardan almaya devam edebileceğiz ve bunların fiyatı da biraz azaltılmış. Ben 2500 dolar yerine 2000 dolar gibi bir fiyatı olacağını düşünüyorum açıkçası. Loadout droplarını marketten alabilmeye başlamıştık bildiğiniz gibi. Yine bunların fiyatını da biraz daha azaltacaklarmış. Ayrıca bu loadout drop markerları nadiren loot yaparken de bulabilecekmişiz etrafta. Son olarak da ikincil bir loadout drop eventi, yani etkinliği ekleniyormuş. Her maçın birinci ve 5. circle'ında geçecekmiş bu loadout uçakları. Bu da gayet güzel bir gelişme. Genel olarak loadout'lara ulaşmamızı daha da kolaylaştırmışlar diyebiliriz. Bu bölümdeki değişiklikler beni tatmin etti açıkçası. Ve gelelim ekstra değişikliklere. Burada da çok önemli haberler var. Öncelikle mavi ve mor vest işi bitiyor arkadaşlar. Artık herkes oyuna 3 seviye bir zırh, yani vest ile başlayacak. 2 seviye vestler tamamen oyundan kaldırılıyor. Güzel bir değişim. Haksız rekabetten kurtulmamız adına güzel bir gelişme. Fakat bunun bir diğer anlamı da oyunda artık sniperlar ile hiçbir şekilde tek atamayacağız, bir düzenleme gelmezse yani.
Önceden bildiğiniz gibi mavi zırhlı birine sniper ile headshot tek atıyordu. Bu olay şu anda bitmiş gibi gözüküyor. Movement ile ilgili bir gelişme de var. Armor basarken yani platelenirken hareket hızımız arttırılmış. Yine sprint atamıyoruz, belirteyim bunu ama bu da bir gelişme yani. Ayrıca armor basarken kapıları böyle pat diye açabilecekmişiz. Bir yerden bir yere girebilecekmişiz. Kısacası platelenirken daha mobil olacağız. Ama daha somut adımlar beklerdim movement ile ilgili. Sadece plate işi ile ilgili değil. Ama şimdilik haberler böyle. Marketlere gelirsek buy station'lara yani sayıları yine arttırılmış ve yerleri her oyun sabit olacak şekilde düzenlenmiş. Bu da güzel olmuş çünkü saçma sapan bir şekilde yan yana iki tane buy station çıkabiliyordu oyunda. Bazı yerlerde ise hiçbir şekilde buy station bulamıyorduk. Bunun düzelmesi adına güzel bir gelişme. Ayrıca bu marketlerden ulaştığımız loadout drop markerlarda limitsiz olarak satın alınabilecekmiş. Yani bir squad aldıktan sonra başka bir squad'da gelip satın alım yapabilecek. Son olarak Stronghold'lara bakalım hızlıca. Stronghold'ların daha ödüllendirici olmasını istiyorlarmış. Çünkü loadout'lara ulaşmak daha kolaylaşacak bildiğiniz gibi. Bu yüzden Stronghold ve Black Site tamamladığımızda daha farklı ödüllere sahip olacakmışız. Fakat şimdilik bu ödüllerin ne olduğu açıklanmamış, bilmiyoruz. Ayrıca AI yani botların hasarı da yine düşürülecekmiş. Keşke tamamen silseler de kurtulsak gerçekten. Kendileri bayağı bir kafa ağrıtıyor çünkü. Bu bölümdeki değişiklikler de bu kadardı dostlar. Şimdi hızlıca DMZ değişikliklerine de bakalım. Çünkü ben oynamasam da aranızda ilgi duyanlar var bu moda biliyorum. İlk olarak yine botların zorlukları ve sıklıkları azaltılıyormuş. Spawn noktaları yine değiştiriliyormuş. Görevlere, etkinliklere vesaire daha yakın doğacağımız bir şekilde düzenleniyormuş. Görev zorlukları genel olarak bir tık azaltılıyormuş, öyle söyleniyor. Crash'leri yine düzelteceklerini iddia ediyorlar. Keza DMZ modunda daha kritik bu crash'ler biliyorsunuz. İnşallah diyoruz buna da. Yepyeni faction görevleri ve mekanlar da gelecekmiş DMZ'ye. Zamanla bunu da açıklayacaklarmış. Son olarak Modern Warfare 2 multiplayer kısmına bakarsak Ranked modu geliyor. Bahsetmediğim tek göze çarpan değişiklik bence burada bu. Ondan da bahsetmiş olalım. Başka da çok göze çarpan bir şey göremiyorum. Diğer taraflardaki gelişmelerle aynı şeylerden bahsedilmiş. Evet dostlar, şimdilik öğrenebildiklerimiz bu şekilde. Bence yapılan hamlelerin çoğu oyunun tekrardan Warzone 1'e doğru evrildiğini gösteriyor. Ve pek şikayetçi değilim ben bu durumdan. Siz neler düşünüyorsunuz bu değişikliklerle ilgili? Oyun sizce güzel bir geri dönüş yapabilir mi yoksa her şey için çok mu geç? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın, merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.